Merhaba sevgili dostlar. Uzunca bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Bu arada biraz rahatsızlıklarım oldu. O yüzden videolarıma ara vermek zorunda kaldım. Ama bundan sonra umarım tekrar her hafta birlikte olacağız. Bugün sizlerle meditasyon yapmayı düşünmüyorum. Neden meditasyon yaptırdığım hakkında olacak bu video. Biliyor musun? Ben önceden yoktum. Yanlış duymadın. Bundan öncesi ben yoktum. 25 sene önce ben öyle bir depresyona girdim ki, kendime özgüvenim öylesine sarsıldı ki, bu arabayı ben nasıl kullanabiliyorum dediğim bir an oldu. Arabayı kullanma becerilerimi bile sorguladım. O kadar aciz hissediyordum ki kendimi, hiçbir şeyi doğru yapamıyordum. Öylesine çaresiz hissediyordum. Hayat sanki tüm ağırlığıyla üzerime oturmuştu ve ben eziliyordum. O kadar ben merkezciydim ki, kendimi iyi olma kisvesine o kadar çok kaptırmıştım ki, ben iyi biriydim. Çok ama çok iyi biri. Ama nedense kimse beni sevmiyordu. Dış dünyama bakınca cidden de sevmiyorlardı. Ben fedakarlık sınırlarını zorladıkça en yakınlarım sanki bilerek canımı acıtıyordu. Dünya yaşanmaz bir hal almıştı. Sorguluyordum. Bu pis dünyada neden varım? Neden bu kadar acımasızca? Oysa ben dünya iyisi birisiydim. Kimse bunu fark etmiyor muydu? İyi olmak adına yaptığım fedakarlıklar salaklık boyutundaydı. Aslında farkındalığım o kadar azdı ki iyi biri olmak, fedakarlık yapmak belki bana biraz sevgi getirebilirdi. Peki aradığımı bu şekilde buldum mu? Hayır, bulamadım. Hayatım tamamen kötü gitmeye başladı. Dengem o kadar bozulmuştu ki artık olumlu hiçbir şeyi göremez olmuştum. Sürekli çevremdeki insanları beni anlamadıkları için suçluyor ve isyan ediyordum. Tam kurbandım yani. Tanrım, beni bu eziyetleri çekeyim diye mi yarattın diyor ve bu düşünceye öyle sarılıyordum ki olumsuz bir yumak top olmuştum. Bir ara yemek yiyemez oldum. 43 kilolara kadar düştüm. Gözlerimin altında mor torbalar vardı. Yaşadığım olayları ayrıntısıyla anlatsaydım bana hak bile verirdiniz. Ancak tüm bunları anlatma amacım bana hak vermeniz değil. Şunu anlatmaya çalışıyorum. O kişi artık yok. O benlik artık yok. Kurban olan ben artık yok. Suçlamalar yok. Çünkü kendi hayatımın sorumlusu benim.
En dipteki ben gerçekten de yok artık. Ben çok güçlü bir varlığım. Ben her nefeste ölen ve yeniden var olanım. Ben yeniden ve yeniden doğuyorum. Her ölümüm yeni bir varoluşu, yeni bir doğumu getiriyor. Her yeni doğan ben hayata başka gözlerle, başka biçimde bakıyor. Nefes alıp vermem bile benim için büyük bir minnettarlık sebebi. Hayır, polyannacılık değil. Her şeyi iyi görmeye çalışmak da değil bu. Artık iyi olmaya çalışmıyorum. Beni sömüren insanlar asla hayatımda olamaz. Çünkü buna izin vermem. Ben kendimi öyle çok seviyorum ki, öyle çok seviyorum ki birilerinin beni sevmesine ihtiyacım yok. Öyle değerliyim ki birinin söylediği saçma ya da eskiden olsa beni çok ama çok incitecek bir söze gülüp geçebiliyorum. Çünkü bir başkasının benim hakkımda ne düşündüğü hiç umurumda değil. Eğer kendini gerçekten her halinle sevmeyi başarabilirsen sen de önem vermezsin. Artık beni bir insanın düşüncesi yönetemiyor. Örneğin bu saç modeli sana hiç yakışmamış, şöyle yap diyen birine şimdiki benim cevabı şu olur. Ben çok seviyorum. Gerçekten yakışıp yakışmadığını düşünmem bile. Ancak enteresandır ki kimse artık böyle şeyler söylemiyor. Ne yapsam herkes beğeniyor. Hatta yapmaya çalışıyor. İlginçtir ki ben kendimi sevdikçe en yakınlarımı o kadar çok sevmeye başladım ki onların bana olan sevgisini de hissedebiliyorum artık. Yani demem o ki hayatı seviyorum. Hem de her nefesimde hayatı seviyorum. Yaşamım bana verilmiş olan en güzel hediyedir. Artık farklılıkları ile her insanı kabul edebiliyorum. Öyle ya, herkes benim gibi düşünse, benim gibi hissetse ve benim yaptıklarımı yapsa, hayat çok tek düze ve çekilmez olurdu. Benim gibi düşünmüyor, benim takımımı tutmuyor veya benim seyrettiğim filmlerden hoşlanmıyor diye ben ondan nasıl hoşlanmıyor olabilirim ki? Tabii bu şu demek değil, sana zarar verse bile onu yanında tut. Hayır, tabii ki böyle değil. Sana zarar veriyorsa iletişimini zayıflat, hatta kesebiliyorsan kes. Ancak ondan nefret etme. O kişi sadece hayata senden çok farklı bakıyor. Sadece bu. İyi ve kötü diye insanları yaftalama. Gerek yok. Hiçbir insan tam anlamıyla kötü ya da çok mükemmel değildir. Sadece o başka düşüncelere tutunup kalmış, korku içinde bir varlıktır.
Korku bir illüzyon olsa da sana hiç ummadığın şeyler yaptırır. Ancak sevgi içine her şeyi alır, ayırt etmez. Sevginin içinde her şey güzelleşebilir sadece. O halde tüm hayatını bir güzellikten ve hediyeden ibaret görmek istiyorsan kendini çok sev. Böylece hayatı ve insanları ve her şeyi sevebilirsin. Senin iç dünyan değişirse dışarıda gördüğün her şey ona göre şekillenir ve güzelleşir. İsyan etme. Her ne olursa olsun önce düşüncelerinin farkına var ve isyanı bırak. İsyan seni sadece kurban yapar ve iç dünyanda bir kurbansan dış dünyanda da onları yaşarsın. Dış dünyanda kurban olabileceğin her şeyi yaşarsın. İç dünyana dönmek işte bu kadar önemlidir. Sen iç dünyanda değişirsen dış dünyanda değişir ve iç dünyanda kendini ne kadar sevebilirsen dış dünyada o kadar barış, huzur ve güzellik bulursun. İşte ben sizlerle bu yüzden meditasyon yapıyorum.
İşte bu yüzden sizlerle güzel yolculuklar yapıyoruz.
İç dünyamız güzelleşsin diye. Bugün kalbimde misafir olduğunuz için hepinize sonsuz şükranlarımı sunuyorum ve sizleri çok seviyorum. Sonuna kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizler de yaşadığınız deneyimleri benimle paylaşırsanız, yorumlara yazarsanız ve eğer meditasyon yapıyorsanız meditasyonun size iyi geldiği bilgisi varsa ve bunu paylaşırsanız çok sevinirim. Böylece deneyimlerimizi hep birlikte paylaşmış ve birbirimize yararlı olmuş oluruz. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.